Emre Köksal, Direksiyon Okulu'na hoş geldiniz. Profesyonel özel direksiyon dersleri. Bu videoda kendi aracınıza en kolay, en sağlam nasıl alışırsınız onu anlatacağım. Önce 2 gün eğitim aracıyla eğitim aldı öğrencim Ebru Hanım. Bütün trafiklerde eğitimini aldı. Üçüncü günde kendi aracına geçiş yaptık. Kendi aracıyla da trafiğin çok az olduğu bir bölgede önce eğitim aracında yaptığımız dönüş çalışmalarını birlikte yaptık. Ben de aracın içindeyken. Sonra öğrencimi hazır gördüğüm zaman ben araçtan iniyorum. Görüyorsunuz koltuğum orada duruyor. Yeşil hemen şu köşedeki. Ve öğrenci hayatında ilk defa tek başına aracını kullanmaya başlıyor. Yapması gereken hep ilk sağlara dönmek öncelikle. Ondan sonra sola dönüşleri yapıyor yine tek başına. Görüyorsunuz burada çok fazla araç geçmiyor. Geçiyor araçlar ama çok fazla değil. Bu çalışma öğrenci için dönüm noktası oluyor. Neden mi? En başta da söylediğim gibi hayatında ilk defa araç kullanıyor tek başına. Hiç kimse karışmıyor ona. Tüm sorumluluk kendisine ait. Çünkü bu sorumluluğu yerine getirebileceğini gördüm. O yüzden araçtan iniyorum. O sorumluluğu yerine getiremeyeceğini düşünseydim eğer araçtan inmezdim. O seviyeye gelene kadar yine onun aracıyla devam ederdik çalışmaya. Kendi aracının pedallarına dokunmayı, direksiyonu çevirmeyi tek başına çalışırken mükemmel öğreniyor ve aracının hacmini de hissetmeyi öğreniyor. Gördüğünüz gibi hiç acele etmeden sakin sakin en sağ şeritten önce çalışmaya başlıyor. Tek başına kullanmaya başlıyor. Bu çalışmada önce her köşede duruyoruz. Başlangıç olduğu için kontrolümüzü yapıyoruz. Emin olduğumuz zaman çıkışa başlıyoruz. Ve bu çalışma doğru sağ çalışması için ön çalışma. Yani düz gidip komple direksiyonu sağa çevirip sağa dönüş yapıp kendi şeridimizde kalmak Şu anda yaptığımız çalışma. Çünkü yeni öğrenci aracın sağ tarafını göremezdi, hissedemezdi. Bu çalışmayı yaptıkça aracın hacmini hissetmeye başlayacak ve kendiliğinden, görüyorsunuz değil mi bu kaldırımın eğimini? 90 derece değil. Normalde o eğime çevirmesi gerekiyor direksiyonu. Yani o eğimi geçtikten sonra değil. Çalışmanın sonuna doğru kendiliğinden yapmaya başlayacak bu direksiyonu doğru çevirmeyi. Çok özetle bu çalışma öğrenci için dönüm noktası çalışması. Unutmamamız gereken neydi? Emin olmadığımız hiçbir şey yapmayacağız. Dikkatimizi asla dağıtmayacağız. Takip mesafemizi de zaten bırakıyoruz. Emre Köksal, Profesyonel Özel Direksiyon Dersleri. 0554 212 07 32.